Ya zengin abi ne güzel top oynuyorlar değil mi ya? Evet fakir, aynı benim gençliğim gibi. <laughs> Ne zengin abi, sen eskiden topçu muydun ya? Benim haberim yok. Oo fakir, nasıl haberin yok ya? Eskiden ben çok iyi bir topçuydum. Ronaldo, Messi hepsini sollardım. Ya zengin abi biraz atıyorsun gibi geldi ama neyse. Fakir, ben eskiden çok iyi topçuydum ya. Sor herkese, herkes biliyor şehirdeki. Ya abi geçen gün halı saha maçı yaptık ama 5 tane gol attım sana, o nasıl olacak? Ya fakir, ben orada sakattım ya, söyledim ya sana, sakattım ben orada. Ya abi ne sakatı ya, bayağı koşuyordum, bayağı hızlı hızlı koştum. Aynen fakir, ben çok hızlı koşarım ya. Ronaldo, Messi hepsi beni geçemiyordu, hepsini solluyordum ben. Ya zengin abi mafya olduk, adamlarımız var ama hala burada oturup maç izliyoruz ya. Ya oğlum derbi bu derbi, bunu izlememiz lazım ama.
Fakir baba biz geldik baba. Okuldan aracı toplayıp geldik. Emrettiğin gibi baba. Zengin baba biz de esnaftan haraç toplayıp geldik. Her şey emrettiğin gibi oldu baba.
Fakir, Arda'yla Rüzgar'ı da mafya yaptık ama iyi mi ettik kötü mü ettik bilemiyorum. Baksana ya şunların tipine, çok komik oldular. <laughs>
Ya reis ayıp oluyor ama ya. Baba dedik bağrımıza bastık. Sen niye böyle konuşuyorsun ya? Sıkayım mı?
Yok oğlum ya, ne sıkması? Sıkma sıkma, şaka yaptım şaka yaptım. Aferin aslan parçaları. Araçlarını vermeyen var mı bakalım esnaftan?
Arkadaşlar merhaba, ben Sarı Kafa. Fakir, zengin, Arda, Rüzgar mafya oldu. Şehirde kötü şeyler planlıyor. Kerem komiserin onu durdurmasını istiyorsanız lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hemen videomuza geçiyoruz. Hadi görüşmek üzere, bay bay.
Olmaz mı fakir baba? Recep İvedik sen git baban gelsin dedi. Aracını vermedi, biz küçükmüşüz. Aynen zengin baba, biz küçükmüşüz. Su tabancasıymış elimizdeki de. Baldi de parasını vermedi.
Vay be, demek öyle. O zaman söyleyin o Recep İvedik'e, biz racon kesmeyiz, kafa keseriz oraya gelirsek ha. Zengin baba, emret ikisini de vuralım kellesini. Aynen baba, sen yeter ki ha de, ikisini de kellesini vuralım.
Ya baba ya, biz su tabancasıyla haraç isteyince herkes bize gülüyor. Bize de gerçek silah verin, gerçek silah verin bize de. Aynen baba ya, bize herkes gülüyor su tabancasıyla.
Siz merak etmeyin çocuklar, siz uyarınızı yaptınız, biz şimdi haracı kesmeye gidiyoruz. Fakir baba, sen emret vuralım ikisini de kellesini baba. Siz merak etmeyin çocuklar, ben o işi halledeceğim. Hadi zengin gidiyoruz. Merhaba Recep kardeş, selam verdik almadınız. Mesaj yolladık, icabet etmediniz. Bari biz gelelim dedi. Aynen Recep kardeş, buraya adamlarımızı yolladık, babaları gelsin demişsiniz. Babaları geldi işte, buyurun. Zengin, fakir, size ne olmuş ya? Ben vallahi çamarı vurdum mu oturma. Recep kardeş, adamlarımızın yanında bize racon kesmek ayıp olmuyor mu? Aynen Recep kardeş, racon kesmek kafa kesmeye benzemez. Ayıktırayım. Zengin, Fakir ya çocukların eline su tabancası verip yollamışsınız ya. Recep kardeş, çocukların eline gerçek silah verseydik de sizi mi vursaydı? Ya zengin fakir bu haliniz ne ya, çok komiksiniz. Zengin fakir vallahi dükkanın önünden gitmezseniz şamarı kodum oturturum ha. Recep kardeş uyardık dinlemedin, bir de gelip biz uyaralım dedik. Bu mahallenin aracını biz alıyoruz bundan sonra. Fakir sen çok oluyorsun ama. Sen ilk önce bana borcunu öde, ondan sonra benden araç iste. Baba fakir baba vur de vuralım baba. Emret vuralım hemen baba. Aynen zengin baba vur de vuralım hemen baba.
Evet baba ya, ıslat da ıslatalım. <laughs> Aynen baba ya, biz de ıslatabiliriz. <laughs>
Arda, Rüzgar siz bu işe karışmayın bakayım. Biz aramızda halledeceğiz. Ya zengin, fakir haraç maraç vermiyorum size ya. Gidin dükkanın önünden hadi. Bak Recep kardeş bu işler böyle yürümez. Ya bu şehirden sen gideceksin ya da ben gideceğim. Vallahi fakir onu bunu bilmem ama bir vurdum mu oturturum ha. Hadi yürü git. Tamam Recep kardeş son sözlerini aldık. O zaman biz gidiyoruz. Akşama bir düşün. Yarın karar ver. Hadi görüşürüz. Bay bay. Zengin baba nereye gidiyoruz baba buradan sonra? Hadi gelin beni takip edin çocuklar. Bu okula gidiyoruz. Baldi ile hesaplaşmaya. Baldi Bey merhabalar. Mesleğinizden dolayı saygı duyuyoruz ama bu mahallenin haracını da biz kesiyoruz. Aynen Baldi Bey, adam yollamışsınız. Abileri gelsin demişsiniz. Geldik buyurun, ne oldu? Ya zengin bey, fakir bey ne oluyor ya, ne oluyor? Şimdi mafya mı oldunuz ya başımıza?
Baldi Bey, Baldi Bey, bize geçen gün 0 not vermişsiniz. Onu da konuşalım isterseniz. Aynen öyle Baldi Bey. İsterseniz bana da 20 verdiniz, onu da konuşalım.
Aa Rüzgar evladım ne zaman yapmışım öyle bir şey ya? Yanlışlıkla olmuştur, yanlışlıkla. Baldi Bey, Baldi Bey, zenginle fakir yanlışlık kabul etmez. Yanlışlık olduysa da yanlışlıkla olmuştur. Ya fakir ne diyorsun sen ya? Böyle özlü söz mü olur ya? Ya zengin abi ne yapayım ya? Kalmadı bende bu kadar. Tamam tamam fakir çaktırma. Baldi Bey haracımızı almaya geldik. Veriyor musunuz vermiyor musunuz? Ya zengin fakir ne haracı ya? Ben öğretmenim öğretmen. Öğretmenden haraç mı kesilir? Vallahi Baldi Bey siz de bir işletme sayılırsınız. Koskoca okulunuz var. Aynen Baldi, koskoca okulun var ya. Alıyorsun öğrencilerden aidat parası, beden eğitimi parası. Zengin baba bu bize atar gider yapıyor ya. Sıkalım mı topuğuna iki tane? Aynen aynen zengin baba bu bize atar gider yapıyor. Sıkalım topuğuna iki tane iyileşsin. Ya durun çocuklar durun. Ne sıkması ya, saçmalamayın. Okul devletin okulu. Ben sadece onları istiyorum çünkü okula lazım. He öyle mi Baldi Bey? Bu okul devletin okulu mu? Siz çocuklardan para alıyorsunuz ama. Aynen Baldi, çocuklardan sürekli para alıyorsunuz. 100 lira, 200 lira, 300 lira. Ne? Yok öyle bir şey ya, yok öyle bir şey. Biz yılbaşında sadece 20 TL alıyoruz. Arda bize öyle istiyor. Her ay 200 lira para istiyor benden. Aynen ya, benden de o kadar çok para istiyorlar. Ben de sandım burası özel okul. Arda, Rüzgar.
Aa şey babacığım.
Ya biz o paralarla PlayStation oynuyorduk ya. Ya Arda söylemesene söylemesene, zaten vuracağız Baldi'yi. Ya oğlum ne demek söylemesene ya. Baksana Baldi her şeyi anlattı, yakalandık.
Ulan Arda, ulan Rüzgar, racona ters geldiniz ha. Ben sizi var ya evde bacaklarınızı kıracağım. Arda oğlum demek öyle ha. Seni var ya evde bacaklarını kıracağım. Bir hafta bilgisayar yok.
Ya baba ya, bir hafta çok fazla baba ya, lütfen lütfen. Ya Arda gördün mü yaptığını, gördün mü? Senin yüzünden evde dayak yiyeceğim. Ya oğlum sus ya, bir hafta bilgisayar oynayamayacağım. <laughs>
Rüzgar oğlum sana 20 vermiştim değil mi?
Aa evet Baldi öğretmenim, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Et oğlum et. O 20'm var ya sıfır oldu, haberin olsun.
Ya Baldi öğretmenim ne güzel 20 almıştım ya. <laughs>
Neyse Baldi öğretmen, sizi de rahatsız ettik, kusura bakmayın. Aynen Baldi öğretmen, bizim yaptığımız racona ters oldu ya, kusura bakmayın. Ya zengin fakir saçmalamayın ya, siz mafya mı oldunuz ya, herkesin haraç mı kesiyorsunuz? Mecburen Baldi öğretmen, evde çoluk çocuk aç, ekmek bekliyor bizden. Ya zengin fakir bırakın bu mafya ayaklarını ya, vallahi Kerem komisere şikayet ederim sizi. Tamam Baldi öğretmen tamam ya, şaka yaptık şaka yaptık, sakın söyleme. Zengin fakir vallahi bırakmazsanız söylerim ha. Hadi benim derse gitmem lazım, hadi görüşürüz, bay bay. Çok sağ ol Baldi öğretmen, senin de zamanını aldık. Senin gibi ilimle irfan sahibi bir öğretmenle konuştuğumuz için çok müneşşar. Ya fakir ne diyorsun sen ya? Osmanlıca konuş bari. Ya fakir ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun? Rezil ettin bizi rezil. Ya tamam ya, dilim şuştu dilim şuştu. Ulan fakir dilim şuştu derken bile şuştu diyorsun ya. Ne biçim insansın sen ya? Mafya olacaksın bir de. Tamam zengin ya, kızma, hadi gidelim. Ya gideceğiz de nereye gideceğiz ya? Ne yapacağız şimdi? Ha, bugünlük mesai bitti o zaman. Eve gidip futbol izleyelim. Aa olur, çok güzel fikir, çok güzel fikir.